Merhaba arkadaşlar. Sigma Boy kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam 5 dakikada 10 sayfayı okuyup 10 sayfayı ya geçeceğiz ya da 10 sayfada kalacağız. 10 sayfanın altında kalırsak da zaten yapamamış oluruz. Şimdi hemen sizi bekletmeden başlayalım. Şu an 5 dakika değil mi? Evet, saat de orada. Hemen göstereyim size. Gördüğünüz gibi saat orada duruyor. Ay. Şu parmağımın gösterdiği saat. Parmağım hareket ediyor ya. Değiyor gibi olan saat. İşte o, ona göre okuyacağız. Hemen bir bakayım saate. Heh. O büyüğü yer kovan yani 8'in 2 dakika üstünde olduğunda dur. Babam çağırıyor hemen. Arkadaşlar babamla konuştuk. Birazcık izin vermedi. Zorladım, izin verdi video çekmeme. Hemen sizi bekletmeden de başlayan dakika geçmiş mi? Evet, geçmiş. Büyüyor o zaman 1, 2, 3. 3. Tamam. Hemen başladık. Siz de hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz belki. Siz de altın top gibi özel bir ödül kazanırsınız. Önemli olan sevdiğiniz şeyi yapmanız. Onun için çok eğlenceli çalışmanız, yapmanız ve onun için çok çalışmanızdır. Ve unutmayın, her zaman eğlenmeye de odaklanın. Çünkü hayatta en güzel şeylerden biri eğlenmektir. Sizinle bu özel anımı paylaştığım için çok mutluyum. Kendinize iyi bakın ve rüyalarınıza inanın minik dostlarım. Ronaldo'nun sakatlıklarla savaşı. Merhaba küçük arkadaşlar, ben Cristiano Ronaldo. Sizlere çok özel bir önemli bir hikayemi paylaşmak istiyorum. Bu hikaye futbol oynarken yaşadığım bir sakatlıktı. Arkadaşlar eğer sıkılıyorsanız izliyorken ben durduracağım. Şimdi bitirdiğimde geri başlatacağım, tamam mı? Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Şu an 5 dakika bitti. Bence kötü olduğunu düşünüyorum ya. Çok az okudum gibi. Bence de öyle olabilir. Hemen en başladım sayfadan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 4,5. 4,5 sayfa okumuşum. Arkadaşlar bakın, 4,5 sayfa. Ne kadar yakın olduğunu gördünüz mü yarıma? Çok yakında, çok yakında. Az kalsın bitecekti. Bakın şu iki satır yüzünden. Şu.
Şurada iki satır var. Şu satır bir de şu satır. Şu satırlar yüzünden arkadaşlar maalesef olmadı. Oo, ne kadar hızlı geçti. Şurada daha az gösteriyorlar ama. Bir saatin dediğine bakalım işte. Maalesef galiba birazcık daha gelişmem gerekiyor. Videomuzu hemen sizinle bitirelim. Bay bay.